Selam arkadaşlar, Yalçın Gıda'ya hoş geldiniz. Ee, marketimizi açıp işlerimize koyulalım. Hemen açıyorum. Açtım. Hemen şundan alalım. Evet, tak tak yerleştir. Tak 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 hop. Önümüze kaç tane, iki tane almış. Şu paper raf yoktu. Ee, bir raf alalım hemen şuraya. Hop, neredesiniz? Dur. Bu değil. Hemen hop. Sıfır sıfır ya da bak şöyle yap. Neyse sıfır sıfır yapalım. Privacy Street. Asıl sıfır sıfır. Neyse. E, paper'ımızı şöyle koyalım. Hop. Hemen. Bu ne kadar? bir otuz dokuz. Şu an zarar satıyorum da. En kötü bunun iki buçuğu var. Şunu şuraya atalım. Karabiberim. Canım benim. Hop. Bu ne? Search period. Hemen. Fiyat ne? dört liraya satıyormuşum zaten. Şu ilk önce depodakileri boşaltalım. Ondan sonra alışveriş yapalım. Borçlar varsa borçları ödeyelim. Takılalım ya. Bizim dükkan gibi. Lemon tea. Lemon tea. Satışlarımız devam ediyor. Hop. Kasiyemiz de var. Mutsuz ama idare eder. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Orada da bir şey yok. Yok oğlu yok amına. Yalçın Gıda. Dünyada tek marka. Hemen şuradan e, çok mutsuz ama yapacak bir şey yok. Mutlu mu? Mutsuz. Kasiyer iki mi? Hmm. Bize önemli olan ucuzca satılacak bir şey. Şunlar idare ediyor. Bunlardan var. Şu yok. Şu bitiyor. Şu süt bitmiş. Bu peynirimiz bitmiş. Ee, sonra şu şu.
<clears throat> Soda deyin işte. Şöyle direkt bir şundan bir saat aldık mı bir de ucuz bir şey alalım. Çayla yok. Çayla yok. Makarna alalım. Bir tane de bundan alalım. Hadi. on dolar. Ah. Hadi. Hadi seni bekliyoruz. Hadi. Sat. Tamam. Hop. Hemen şundan alalım. Sonraki siparişimiz çay olsun. Tamam. Fiyat uygunluğumuz ne? İki katı. İyi iyi iki katı. İyi iyi iyi. Hop. Hone e, şeyimiz. Evet. Orası un bölümü olacaktı. Tamam. Şundan şuraya ekleyelim. Hop bu de. Bu milk. Şöyle şöyle. Apple. Tamam şöyle süt koyalım. Fiyatlara bakalım. Hmm, hmm, hmm. Yani tak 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 tak. Hemen şuradan şu, şunu alalım. Pasta in panel. Şunu şuraya at. Şuradan şöyle gel. Temizle. Şunu şöyle fırlat. Kutum nerede? Pasta peynir nerede? Tak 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 tak. seksen aldım. Hop tak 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 hızlı hızlı. Hadi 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 hadi. Hızlı ol hızlı ol. Şu an zararda mıyız karda mıyız hiç belli değil ama bunu. Artık. Sen şurasıymış. Yani ilerliyor. Tık tık. Şunu. Mozzarella peynir. Mozzarella. Şey, hop. dokuz şey altı liraya satıyoruz. Bize vicdansızlık bu kadar.
Hop bitti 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 bitti. Kayamalı sepeti. Jimnastik. Oya oynayastik. Simülasyon oyununa. Ya büyüteceğiz. E, hedefimizi tamamladıktan sonra bizim için oyun bitmişti. Yani beş liraya satacağımızda dört buçuk lira satmışız. İyi bir fiyat. Şimdi çay yerine çay, çaylar şey yapalım. Hadi be. Kaç tane vardı bunun içinde? Hemen bir çay yerine bakalım. iki üç tane de çay sipariş edelim. Hmm. Sıfır. Bundan yok. Bundan da yok. Bunda idare bu var. Bu yok, bu yok. Neyse. Bunları koyalım. Ucuza mı gidiyor acaba bu? Dur bir gel. Daha bir dur ya. Şu yo. Tamam. Şuraya bakacağım. Gainti. Fiyat değişti bunda. beş yetmiş beş. At at at. Bitti. Bitti. Bugün de bitti. Black tea. Bugün de bitti. Bitti. Bugün de bitti. Hop. Yat. Bunu nasıl bu oyunu? Yani. Bol abi.
Şimdi ben başım başlayalım. Ona bakacaksan çok şey var bunda. Onun için almıyor. Hadi şey alalım bir tane. Şundan, şundan. Yani. Fiyatı mı ucuz bunun? Aa, çöpünü satayım. Tamam, buna da hani ufaktan bir zam yapsak. Yani şu şuradan. Ee, ışık yetmiyor. Işık yetmiyor. Bak o yana aydınlığa bak ya o yana bak. Tamam. İyi, iyi fiyat. Tamam. Bu da iyi fiyat. Hop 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 hop. Tamam. Bundan almadık mı ya? Bundan vardı. Depoda bir iki bundan bak. Şunun fiyatına bakalım bir. Dikkat çekti fiyat. Onun iki katı. İyi gidiyor. Gidiyor gidiyor iyi gidiyor. Sonra şu soda pek. Tamam. Şunun fiyatına bir bakalım. Ufak zam gerekir mi? Buna da gerekmiyor. Hop. Hadi ya. Batı. O tam herhalde ya fiyat olarak. Yani. Tak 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 tak.
Dur, ona geleceğim birazdan. Ona geleceğim. Markayın nerede? Hop bu da tamam. Kola pek. Ben bir şey bakayım. Hemen sola Dings'te. Şundan. On nerede? Hmm. On boyunda yok. Bu da. Görüyoruz mü? Şimdi plan bu. Burası kola reyonu. Altında ne vardı bunun? Ayçiçek yağı var. Çok alakasız bir şey varmış bu arada. Bayağı da. Evet, şundan sıfırladık. Bu da tamam. Bu da tamam. Yani dükkanı kapatıyoruz. Evet. Bugün de bugünü de atlattık. Artı iki yüz altmış eksi olurken filan hep al ve al ver filan. Güzel. Hemen.